Söz konusu olan bu da hayvansal bir proteinden gelir. yüzde doksan, yüzde sekseni. Dolayısıyla ne kadar ciddi bir yük oluşturduğunu anlatmaya çalışıyorum burada. Biz insanlara şunu öğretmeliyiz. Gerçekten iyi çiğnemek bu sağlığın olmazsa olmaz koşullarından birisi. Hücrenizin duvarı yağdan oluşmuştur. O yağın kalitesi sizin geleceğinizi belirler. Protein kaynaklı bir şekilde kilo veriyor. Yani proteinlerden kilo veriyor. üç yüz gram et gerekiyor. üç yüz gram maliyet gerekiyor. Peki aynı adam yaşlanma eşittir bir oksidasyondur. Kişiye smoothie öğretebiliyor olmanız onun yaşam kalitesinde geriye dönme, yani bitkinin bir gücü var. O güç hücrede bir potansiyel enerjiye dönüşür ve düşündüğünüzün çok ötesinde bir güç üretir. Dünyanın en güçlü insanların listesinde bir vegan vardır. Kendisi sadece sadece yeşillikler yer. Adama şöyle bir espri yapmışlar. Öküz gibi adam şeyi kaldırıyor demişler. O da demiş ki vallahi demiş hiç et yiyen bir öküz görmedim demiş. Yani evet öküze benzetiliyor olmamı yani gücü ama hiçbir zaman öküz et yememiştir. Dolayısıyla biz insanlara hiçbir zaman et yemeyin demeyeceğiz. Çünkü bir besin binlerce yıl tüketilmişse evrensel bir değere ulaşmış. Biz onu yasak etme lüksüne veya da haddine değiliz. Bu yaratılışa aykırı tutumun içine de girmeyiz. Smoothie'nin sırrı nedir? Mantığı nedir? Ve pratiği nedir? Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Her gün bir tane yersen, bir tane içersen ve kırk yaşındaysanız, elli yaşına geldiğiniz zaman on yıl devam ederseniz sizin yaşınız otuz yedi yaş gibi görüneceğini söyleseydim hanginiz bunu yapmazdı? Varsa şeker hastası ilaç kullanmayacak hale gelirdiniz. Varsa tansiyonunuz, tansiyon ilacı kullanmayacak hale gelirdiniz. Çünkü bu sıra dışı bir temiz besindir. Temiz besinler temizler.
Temiz besinler temizlik yapar. Bedenin tüm hücre ayrıntılarına girer, temizlik yapar. Temiz bir hücre yaşlanmayı durdurur. Gençleşebilmenin malzemesini bulur, gençleşmenin yolaklarını açar size. Dolayısıyla bu söylediğim rakamları, yani on yılda üç yıl gençleştirme rakamını ben söylemiyorum. Bilimsel bir kanıt olarak yapılmış bu. Fare deneylerinde yapılmış. Yeter ki şuradaki mantığı kavrayın. Evet, bir bardak bundan yaptıktan sonra ne yersem yiyeyim zehirlemez de demeyin yani. Kastettiğim o değildi. Kastettiğim gerçekten bir denge içinde var olun. Yani evet, bu ana temizleyici, ana besleyici, bu sizin ihtiyacınızı karşılıyor. Ben bunu evde nasıl yaparımı tasarlayın zihninizde. Ben burada uçuk uçuk hiçbir şey koymadım. Eminim ki her birinizin mutfağında şu anda sofrada gördüklerimizin yüzde sekseni vardır. Belki bazı şu uç yağlar gibi görünüyor ama bu uç yağları özellikle önemsiyor olduğumu vurgulamak istiyorum. Çünkü dün biraz detaylarına girmiştim. Yağlar bir fizyolojinin sıra dışı görevlerinde kullanılır. Hücre güvenliği, hormonal sistem. Bu iki önemli basamak, yani hücrenin güvenliği deyince siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum. Ama hücrenin güvenliği deyince benim anladığım şey hücrenizin duvarı yağdan oluşmuştur. O yağın kalitesi sizin geleceğinizi belirler. Bir Çin Seddi yaptı, adam bütün bin yıldır kendini korudu bir sürü şeyden. Bir duvardır, bir güvenlik duvarıdır. Güvenlik duvarı dediğiniz o yağ güçlü bir karakterden oluşursa o neyi alacağını, neyi almayacağını iyi bilir. Nereden neyi gireceğine karar veren mekanizmanız denge içerisinde kalırsa sağlığınızla ilgili süreçlerde kolaylıkla yönetilebilir hale gelir. Çünkü öyle bir durum var ki arkadaşlar, glukoz hücrenin içine girmiyor. Çünkü hücrenin duvarı deforme. Siz şeker regüle etmek için şeker ilaçları kullanıyorsunuz. İşte metforminler, insülinler kullanıyorsunuz. Ya hücrenin duvarı deforme diyorum size. Anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Yani insülin direnci dediğiniz şey bir deforme hücre zarından bahsediyorsunuz. Önce hücrenin zarını onarmakla ilgili süreçlere bir müdahale edin. Onunla ilgili çözümleri üretin. Bu arada izleyin kendinizi ve destekleyici tedavileri kullanın. Yani ana konuya temas etmeyi ihmal etmeyin. O zaman şimdi hazırsak bir smoothie'mizin hangisini yapalım Selma? Yeşil mi, mor mu? İki seçeneğimiz var. Yeşille başlıyoruz. Doka Organik'in, aa biraz çok oldu. Arkadaşlar kural olarak çok fazla koymayın. Yani aşırı boğmayın. Dereotu yakışıyor maydanoza. Bunu da koyduk. Selma gel kuzum, biraz da sen koy. Gel bakalım. Evet.
İyi gidiyoruz. Ceviz koy. Elini korkak alıştırma derler Antepliler. Evet. Yeter mi diyorsun? Bence az daha ihtiyaç var gibi. Buradaki cevizin görevi ne? Ceviz bir yağ kaynağıdır ama beraberinde çok kıymetli proteinleri de var. Bir protein kaynağıdır da ceviz. Biz burada protein kaynağı olan ikinci bir kaynağımız daha var arkadaşlar. O da keten tohumudur. Genelde iki, iki kaşık koyuyorum arkadaşlar. Çok az miktarda bir kaya tuzu kullanıyorum. Kaya tuzu niye kullanırız arkadaşlar burada? Mineral dengesi sağlamak için. Tuzların bilinmeyen bir görevini söyleyeyim. Yediğiniz gıdaların içeriğindeki şekerlerin bağırsaktan emilebilirliğini artıran tuz. Bir taşıyıcıdır aynı zamanda. Şekerin taşınımını hızlandırıyor arkadaşlar. Bu yüzden siz eğer ki tuzlu bir leblebiyle bir tatlı yediğiniz zaman o tatlının verimliliğini artırırsınız. Keten tohumunun bir de yağı var. Arkadaşlar keten tohumunun yağını özellikle romatizma hastalarına ve özellikle premenopozal bayanlara hatırlatabilirsiniz. Fındık yağı. Fındık yağı da E vitamini zenginliğiyle bilinen güzel bir besindir. Kabak çekirdeği magnezyumuyla çok bilinir ve özellikle gece içilmesi tavsiye edilir. Magnezyum kasları gevşetir. Aslında kemikte ne kadar kalsiyum varsa kaslarda da böyle magnezyum var. Dolayısıyla kas hastalıklarında aklınıza magnezyum gelsin. Bir magnezyum desteği oluşturun. Kemik hastalıklarında da daha çok size aklınıza kalsiyum geliyor. Kaslarını rahatlatır. Ve bütün bunların miktarı kadar, yani şurada gördüğünüz gibi nokta nokta az üzüm çekirdeği yağı. Arkadaşlar bunun içinde resveratrol, kuersetin, kateşin, epikateşin var. Bu güçlü bir antioksidandır. Ama hücrenin zarında kıymetli yağ asitleri içerir. Oleik ve linoleik asitlerin türlerini bulabilirsiniz burada. üç yüz gram et gerekiyor. üç yüz gram maliyet gerekiyor. Peki aynı adam yaşlanma eşittir bir oksidasyondur.